Hep diyenler var. Neler söyleyeceksiniz?
Sizler de biliyorsunuz, gerçekten Türkiye'nin her noktasında, 66 noktasında şu an itibariyle yangınlar devam ediyor. Bunların sabotaj olduğunu bizler biliyoruz. Buradaki vatandaşlarımız da 4 tane vatandaşın burada bu yangını çıkarabilmek için molotof kokteyli ve benzinlerle birlikte saldırdığını ve ormanlarda bu yangını çıkardığını söylüyorlar. Şu an bütün etraf sarılmış durumda. Bu 4 kişiyi bulmak için bütün arkadaşlarımız yerel halkımızla birlikte mücadele içerisindeler şu an itibariyle. Oteller bölgesiyle ilgili olan problem bir nevi şu an itibariyle sizler de görüyorsunuz kontrol altına alınmış durumda.
Çalışmalar ne tarafa doğru gidiyor? Ne yönde?
Ama şu an Kayaköy'e doğru ve Hisat bölgesine doğru yangın devam ediyor. Gece olmasından dolayı da helikopterin müdahale etmesi mümkün değil. Şu an buradaki itfaiye ekibi olsun, hem Fethiye Belediyesi hem Muğla Büyükşehir Belediyesi, aynı zamanda Orman Bakanlığımızın bütün arazözleri burada. Sizler de görüyorsunuz, bütün halkımız burada. Yangını söndürebilmek için canla başla mücadele veriyorlar. İnşallah hasarsız bir şekilde en kısa zamanda kontrol altına alırız. Bir daha bu tür olayların, acı olayların yaşanmasını istemiyoruz. Çok üzgünüm, gerçekten çok üzgün olduğumu ifade etmek istiyorum. Binlerce canlı şu an itibariyle burada can veriyor. Sabaha kadar burada kontrol altına alıp bu beladan kurtulmak istiyorum.
Geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun, sağ olun.